Herkesi hoş karşılıyorum. Seninle Proje Sistem, GURU Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Gerekirse bir durak yerleştirebilirsiniz. Kurumun tüm parametrelerini detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şirketin ana göstergelerine bakacağız. ThredUp Incorporated, ticker, T D U P. Bu inceleme yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş itibarıyla güncel bilgiler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU Markets şirket ThredUp Incorporated alt kategoriye ait. Clothes, karşılaştırmada seksen yedi kuruluş yer alıyor, bu oldukça temsili bir durum. Bu videonun sonuna doğru siparişlerle ilgili kararları göreceğiz. Şirketin genel sonucu şu şekilde, on puan üzerinden eksi altı virgül beş. Alt kategori için ortalama sonuç, sıfır virgül yedi puan. Geniş anlamda bakarsanız, genel olarak Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamına bakın. Toplamda pazarın ortalama puanının bir virgül dokuz puan olduğunu görüyoruz. İse altı virgül beş puanla ThredUp Incorporated. Bir şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak ThredUp Incorporated ve alt kategori paylaşımları. on iki ay sonra hisselerin ne olacağını göreceğiz. ThredUp Incorporated yüzde otuz yedi virgül yedi oranında değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi yüzde iki virgül bir. O açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Şirketin piyasa değeri ThredUp Incorporated sıfır virgül otuz bir milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri beş yüz yirmi altı milyar dolar. ThredUp Incorporated yüzde sıfır virgül sıfır elli sekiz paya sahip olup alt kategorideki en küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değeri sıfır virgül sıfır dört milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü ise yüz bir milyar dolardır. ThredUp Incorporated yüzde sıfır virgül sıfır otuz beşlik bir pay oluşturuyor. İşgal edilen piyasa paylarını ve bilanço kapitalizasyonunu karşılaştırarak aşağıdakileri görebiliriz. Paylaşmak ThredUp Incorporated bir alt kategoride piyasa değeri değerlendirilirken yüzde sıfır virgül sıfır elli sekiz. Bilanço kapitalizasyonu yüzde sıfır virgül sıfır otuz beştir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde kırk daha az. Şirketin pazar payı ve alt kategorideki bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan.
Analiz edilen şirketin borçları sıfır virgül sıfır otuz yedi milyar dolar tutarındadır. Borçların defter kapitalizasyonu şirket sermayesinin yüzde doksan iki virgül beşini oluşturuyor. Şirketin mali yükümlülüklerinin düzeyine ilişkin sonuç, kötü, eksi bir puan. Bir şirketin piyasa fiyatının karına oranı sıfır A karşılık gelir. Alt kategori ortalaması yirmi üç virgül dört olup, bu alt kategoriye göre çok daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatının karına göre değerlendirilmesi, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aydaki kar eksi yetmiş yedi milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirket için kötü bir durum. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında tahmin edilen gelecekteki karın değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin fiyat, gelir oranı birdir. Alt kategorideki ortalama bir virgül dört olup, bu oran alt kategoriye göre yüzde yirmi dokuz daha düşüktür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında piyasa değeri göstergelerinin gelirine göre değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Son on iki ayda elde edilen gelir üç yüz milyon dolardı. Gelecek on iki ayın gelecekteki geliri bilinmiyor. Ve bu şirket için çok kötü. Tahmini gelecekteki gelir göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Satış marjı eksi yüzde yirmi beş virgül yedi olup alt kategori ortalaması yüzde beş, sekizdir. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde otuz bir virgül beş. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla satış karlılığının değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin personel sayısı itibarıyla alt kategorideki payı yüzde sıfır, sıfır doksan altıdır. Piyasa değeri payında yüzde altmış altılık bir artış anlamına geliyor. Ve bu gerçek şirketin piyasa değeri arasındaki farklılığı gösteriyor. ThredUp Inc, büyük olasılıkla küçümsemeye doğru. Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı yüz seksen sekiz bin dolar. Alt kategoride ise üç yüz yedi bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kurumun performansı arasındaki fark ise yüzde otuz sekiz virgül sekiz.
Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına piyasa sermayesi miktarının değerlendirilmesi, I, sıfır virgül beş puan. Şirketin bireysel çalışanı başına kar hacmi eksi kırk yedi virgül iki bin dolar. Alt kategorideki ortalama ise on üç virgül iki bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark ise yüzde iki yüz elli dokuzuncu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında her şirket çalışanı için kar tahmini tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına geliri yüz seksen dört bin dolar. Alt kategoriye göre iki yüz yirmi yedi bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yirmi üçüncü. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında her şirket çalışanı için gelir payının tahmini tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Satılık hisselerin payı yüzde dört virgül beş, alt kategori ortalaması ise yüzde dört virgül dokuzdur. Bu bir kısa sıkışma göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde elli yedi seviyesini gösteriyor ThredUp Incorporated. Alt kategoride ise bu oran yüzde kırk ikidir. Potansiyel olarak alt kategorinin hisseleri şirketin hisselerinden daha düşük değerlidir ThredUp Incorporated. Şirketin şu anki hisse fiyatı yaklaşık iki dolar altmış üç sent. Şirketin hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık iki doksan dokuzdur. Mevcut tahmin ile konsensus tahmini arasındaki fark yaklaşık yüzde on dört. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna bakalım, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, bu sezon bilgi ve referans sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları kesinlikle içermektedir. GURU Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymet değerlemesi sonucunda ThredUp Incorporated. Bilgi ve referans değerlendirme sistemi GURU Markets bir karar verildi. Hisse başına iki dolar altmış dört sent fiyatına düşmek için emir açın. Şirketin notunun nispeten düşük olması nedeniyle sipariş açıldı.
Şirketin değerlendirmesi, değerlendirme yöntemi olan Akim endeksine göre gerçekleştirildi. Kar alma oranı bir virgül yetmiş dokuz olarak belirlendi. Zararı durdurma üç virgül kırk dokuz olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Daha sonra emir, yirmi altı Nisan iki bin yirmi beşteki işlem sonunda bağımsız olarak kapanır. Veya belirtilen tarihten önceki son iş gününde. Şerit şeridi, M O V, ana satın alma emridir. Ana anlaşmaya ilişkin video zaten bu kanalda yayınlandı. Emirlerden birini kapatırken, temel veya dengeleme. İkinci sipariş gerçek fiyata sabitlenir. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU Markets. Siz dünyanın en havalı izleyicisisiniz.